Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, Arapça dersinde e, buluşmak yine nasip oldu. E, bir müddet daha devam edeceğiz anlaşılan. E, evet, zamanımız az. Konumuza inşallah geçelim. Muzari fiili nasbeden edatlar konusunu göreceğiz bu derste. Evet. Önceki derste muzari fiili cezmeden edatları görmüştük. Muzari fiili cezmeden edatları görmüştük. Ee, onunla ilgili bir şey aklıma geldi. Muzari fiili cezmeden edatlar. Kısaca tekrarlayayım ondan sonra. Lem, lemma, li, la. Peki e, bu edatlar bir muzari fiilin başına gelirse muzari fiilin sonunda ek nunu varsa düşürür. Ek nunu yoksa bakın sonu illet harfi ise cezm yerine illet harfini düşürür. O da yoksa yani sonu illet harfi değilse yani asıl harfi o da yoksa sonunu cezmeder. Kısaca şöyle söyleyelim. Bu edatlar bir muzari fiilin başına geldiğinde sonundaki sonunda ek nunu varsa düşürür, yoksa sonunu cezm yapar. Ee, ancak e, son illet harfi kök harfi ise ve illet harfi ise cezm yerine onu düşürür demiştik. Bir şey peki bu muzari fiillere başına cezm edatı gelen muzari fiillere meczum muzari de- deriz. Meczum muzari. Peki meczum muzarinin alameti nedir? Bakın yanın nunun düşmesidir. Yanunun düşmesidir. Yani bu, bu muzarinin meczum olduğunu nereden nasıl ispatlarsınız? Cezm alameti yanunun düşmesidir. Ya son, son illet harfinin düşmesidir. Ya da sonuna gelen cezmdir, sükündür alameti. Örnek göstereyim. Lem yektüp mesela me, meczum muzaridir. Alameti bakın sonundaki sükündür. Lem yektübe meczum muzaridir. Başında cezm edatı var çünkü. Peki alameti nunun düşmesidir şuradaki. Şuradaki nunun düşmesidir arkadaşlar. Nunun düşmesi meczum muzari olduğunu gösterir. Lem yektübü de nunun düşmesidir. Nunun düşmesidir. Lem tektüpte aynı bakın sükündür. Meczum, o meczumluk alameti, cezm alameti sükündür. Meczum muzaridir bu alameti sükündür. Nunun düşmesidir burada. Le, lem yektüb neyse mebni olduğu için düşmez. Nun mebni olduğu için düşüremeyiz.
E, ama meczum muzaridir. Çünkü başında cezm edatı vardır. Peki e, o zaman ne diyeceğiz burada düşmediği için? E, mebni mahallen meczumdur. Peki başka ne var? Ya nunun düşmesi ya da illet harfinin, illet harfi varsa illet harfinin düşmesidir. İllet harfi örneğinde verelim şuralarda. Mesela bakın lem yermi sonunda y vardı bunun. Sonunda şurada y vardı. Şöyle y vardı. Ee, başında cezmedatı lem var. Lem yermi atmadı. Lem yermi atmadı. Ee, ya da lem yed o bakın vav vardı. Peki bunlar meczum muzaridir. Alameti nedir? Sonundaki illet harfinin birinde y'nin düşmesi, öbüründe vav'un düşmesidir. Meczumluk alameti. Efendim, şöyle bir şey yapalım bir. Dur. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi nasbeden edatlara geçelim. Muzari fiili nasbeden edatlar. Yeni konumuz bu. Muzari fiili nasbeden edatlar. Efendim, muzari fiili nasbeden edatlar. Nasb, nasb edatları muzari fiilden önce gelir ve bu muzariye mansup muzari denir. Mansup muzari denir. Peki etkisi nedir bakın? Muzari fiilde varsa muzari ek nununu düşürür diyor. Yoksa sonunu feta yapar diyor. O kadar. Yoksa sonunu feta yapar diyor. O kadar arkadaşlar. Ee, demek ki muzari fiilin sonunda ek nunu varsa düşürür veya sonunu feta yapar. Başka illet harfini düşürme söz konusu değil. Peki o zaman mansupluk alameti, mansup muzari olduğunun alameti nedir? Ya nunun düşmesidir ya da sonundaki fetadır arkadaşlar. Meczum muzaridir çünkü e, sonundaki nun düşmüştür diyeceğiz ya da sonundaki fetadır. E, nasb alameti. Şimdi cezm, nasb edatlarına geçelim. En mastara çevirir diyor bakın. Muzari fiilin başına getirirseniz e, ek nunu varsa düşürür, yoksa sonunu feta yapar. Peki anlamı ne olacak? Mastara çevirir diyor. Mastara. Mesela yektübü yazıyor. En yektübe yazması.
En tektübe senin yazman. Bak mastara çeviriyor. Len gelirse asla maz. Asla mayacak. Yani asla yazmaz, asla yazmayacak. Len yektübe. İzen olursa izen yektübe. Öyleyse o halde yazar. Öyleyse o halde yazar. İzen yektübe. Key yektübe derseniz key yektübe yazması için, yazması maksadıyla, yazması için. Li key o da için, li de için arkadaşlar. Üçü de kullanılır. Key de kullanılır, li de kullanılır. İkisi birleşmiş halde li key olarak da kullanılır. İçin anlamına gelir, için maksadıyla. Peki hatta yektübe yazıncaya kadar, yazıncaya kadar yazsın diye, yazması için iki farklı ıncaya kadar anlamına da gelir. Yazsın diye yazması için anlamına da gelir. F de var. F'yi geçelim şimdilik. Demek ki bu nasb edatları en başına geldiğinde mastara çevirir. Yazması, içmesi, yemesi, yazman, senin yazman, içmen, yemen anlamına gelir. Len olursa asla yazmaz, yazmayacak. İzen olursa öyleyse o halde yazar anlamına gelir. Key, li keyli için maksadıyla hatta ıncaya kadar diye için anlamlarına gelir, anlamlarını katar. Peki bu edatlar ne yapıyordu? Muzari fiilin başına gelince muzarinin sonunda ek nunu varsa düşürür, yoksa sonunu fetha yapar arkadaşlar. Örnekleri görelim şimdi. Evet, örnekleri görelim. Hı. Ve bu nasb edatlarını başına gelen muzariye biz mansup muzari der, deriz. Mansup muzari alameti yani nasb alameti nedir? Ne sonunda ne değişiklik yaptılarsa, muzari fiilin sonunda ne değişiklik yaptılarsa onlar alametidir. Ya nun düşürmüşlerdir ya da fetha yapmışlardır. Bak alametleri budur. Ya fethadır ya nunun düşmesidir. Örnek şimdi geç örnek tablo çekelim. Yektübü yazıyor. Len yektübe derseniz o asla yazmaz. Yazmayacak bakın. Peki mansup muzaridir. Alameti fethadır sonundaki. Len yektübe o ikisi o ikisi asla yazmaz, yazmayacak. Mansuptur. Alameti nedir? Düşen nundur. Nunun düşmesidir.
Nun düşmüştür. Len yektübü onlar asla yazmaz, yazmayacak. Alameti nunun düşmesidir. Nun düşmüştür yani. Len tektübe, bak sen o kadın asla yazmaz. E, len tektübe o ikisi kadın asla yazmaz. Peki alameti nun düşmüştür. Yani arkadaşlar bu nasb veya cezmedatları muzari fiilin başına geldiğinde alameti sonunda ne işlem yaptınızsa odur. Len tektübe o ikisi asla yazmaz, yazmayacak, nun düşmüş. Len yektübne onlar kadınlar asla yazmaz, yazmayacak. Şimdi şu nun düşmedi. Müennes çoğul nunları ve aşağıdaki müennes asla düşmeyecek. E, mebni oldukları için düşmeyecek. Biz de mahallen mansup diyeceğiz bunlara, tamam mı? Mahallen mansup muzari. Len tektübe sen asla yazmazsın. Bakın alameti. Len tektübe ikiniz asla yazmazsınız. Nun düşmüş. Len tektübü siz asla yazmazsınız. Nun düşmüş. Len tektübi sen kadın asla yazmazsın, yazmayacaksın. Nun düşmüş. Len tektübe ikiniz asla yazmazsınız. Nun düşmüş. Len tektübne siz asla yazmazsınız. Nun düşmemiş. Çünkü müennes çoğul nunu mebnidir. Düşmez. Mahallen mansup diyoruz. Ee, ha burada bir de len ektübe olacaktı. Ha tamam. Len ektübe ben asla yazmam. Bakın feta. Len ektübe ben asla yazmam. Alameti feta şu. Len nektübe biz asla yazmayız. Bakın feta. Len nektübe biz asla yazmayız. Feta. Peki. Şimdi örneklere geçelim. Len yektübe. O asla yazmaz. Len yektübe. Yektübe o yazıyor idi. Başına len gelince arkadaşlar sonunda ek nunu yok. Onun için feta yaptı. Bakın len yektübe. O asla yazmaz. Bunu başka türlü nasıl diyebiliriz? Yani mansup muzari olarak değil, normal muzari olarak. Bakın la yektübe yazmaz, ebeden asla yazmaz. Kattu hiç yazmaz. Bu eş anlamlı geliyor ama bu mansup muzari değil, normal muzari bu. Bununla karıştırmayın. Eş anlamlı sadece. Mesela la seyektübü yazmayacak. Bu da aynı. Gelecek zaman bakın la seyektübü yazmayacak. Ebeden asla, kattu asla, hiç. Hiçbir zaman yazmayacak. Yani len yektübe ile şu aynı arkadaşlar anlama geliyor. Asla yazamaz, yazmaz, yazmayacak. La yektübe ebeden kattu da aynı, onunla aynı anlama geliyor. Ama mansup muzari değil. Bakın bu mansup muzari. Peki len tefteha Teftehu sen açıyorsun. Len teftehu olursa sen asla açmayacaksın. Peki yuhricune onlar çıkarıyorlar demek. Yuhricune onlar çıkarıyorlar. Len getirirseniz nun düşer bakın. Len yuhricu onlar asla çıkarmayacaklar. Nagtesilü biz yıkanıyoruz demek. Ama len nagtesili asla yıkanmayacağız. Asla yıkanmayız. Peki yu'min yu'minnu yu, yani yu'minu olacak bu. Le le len yu'mine mine olacak sadece bakın. Len o asla inanmaz. Ha yu'minne onlar kadın inanmaz. Tamam. Bakın yine yu'minnu onlar kadın inanıyorlar. Ama len getirirseniz sonu fethi olur. Len yu'minne onlar asla inanmaz. Len tekfuri aslında nun vardı burada. Sen kadın inanıyor, inkar ediyorsun. Ama len gelince asla inkar etmeyeceksin. Dişi dişi demek dişi kadın yani. Erkek e erkek demek. Peki en getirirsek ne olur? Bakın tektübü sen yazıyorsun. En tektübe sonu fetha yaptı bakın. Senin yazman mastara çevirdi artık. Tektubune nun vardı burada. Ee, tektubune siz yazıyorsunuz. Başına en getirirseniz nun düşer. Sizin yazmanız mastara çevirdi bakın. Peki li tektübü şurada elif olacak. E, unutulmuş. Bakın nun düştü. Nun vardı sonunda düştü arkadaşlar. Çünkü başında nasb edatı var. Key tektübü ya da li tektübü yazmanız için demek. Yazmanız için. Hatta bu likey de olabilir bakın. Şu likey ikisi beraber de olabilir. Likey tektübü yazmanız için. Yazmanız için. Ene meridun ben hastayım dedim. Muhatabım da şöyle cevap verdi. İzen öyleyse teneme uyursun. Öyleyse yatarsın, uyursun. Şimdi izen nasb edatı olduğu için bakın mansup muzare yapmış bunu. Alameti de fetadır. Ee, mesela hatta tektübü, hatta tektübü, tektübünü onlar yazıyorlar idi. Bakın tektübüne nun vardı, onlar yazıyorlar. Ama hatta getirirseniz nun düşer. Ee, hatta tektübü onlar yazıncaya kadar veya yok siz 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 yazıncaya kadar ya da yazasınız diye bakın sebep de bildirebilir.
Yazasınız diye. Ci gel, ci gel, hüne buraya gel. Bu F de arkadaşlar nasb edatlandır. Buraya gel ki, buraya gel ki, gel de fe ükrime ikramda bulunayım, bulunayım ke sana. Bakın fe ükrime gördünüz mü? Mansup muzari yaptı. Hangisi? Fe nasb edatı. Onu mansup muzari yaptı. Fe ükrimeke sana ikramda bulunayım. Alel müsafiri müsa, yolcuya gerekir. Alel müsafiri yolcuya gerekir. En yüsafira e, git gitmek yani gitmesi, yola çıkması gerekir. Yolcunun yola çıkması gerekir. Burada en gelince bakın sonu fetha yaptı. E, ve mastara çevirdi. Alel müsafirayni iki misafire, iki yolcuya, iki, iki yolcuya gerekir. En yüsafira gitmeleri nun vardı burada bakın düşürdü. E, ve mastara çevirdi. Yani gitmeleri gerekir. İki yolcunun gitmesi gerekir. Alel müsafirine yolculara çoğul oldu bakın. En yüsefiru gitmeleri gerekir. Nun vardı düşürdü arkadaşlar. Gitmeleri diye mastara çeviriyor bu. Ee, devam edelim. Enle ilgili. Mesela yergabu e, çok istiyor. Ettecuru tacir, esnaf çok istiyor. Fi olursa bakın ragibe fi olur. En meyi me yerbaha yerbahu kar ediyor. En yerbaha kar etmeyi. Kar etme konusunda çok istekli. Kar etmeyi çok istiyor. Bakın şu en nasb edatıdır ve mastara çevirir. Kar etmeyi diye çevirdik. Mesela şurada bir cümle var. Yesurru sevindirir. Ni beni sevindirir. Beni sevindirir. En mastar, mastar e, evet nasb edatıdır. Tezura seni ziyaret etmen. Tezura görüyorsunuz. Sonu feta arkadaşlar. Tezura sonu feta. Mansup muzaridir bu. Niye? Başında en var çünkü. En tezura ziyaret etmen na bizi. Bizi ziyaret etmen mastara çevirdi bakın. Beni sevindirir. Yesurruni beni sevindirir. En tezura ni bakın. Beni ziyaret etmem beni sevindirir, mutlu eder. Yesurruni beni sevindirir. En tezura ikinizin ziyaret etmesi. Nun vardı şurada. En tezura ni idi. Nunu düşürdü bakın. Ni beni. İkinizin beni ziyaret etmesi beni mutlu eder.
Yesuruniye beni sevindirir. En tezurunum vardı burada arkadaşlar. Tezurune siz ziyaret ediyorsunuz. En düşürdü. Sizin beni ziyaret etmeniz beni sevindirir. Başka enle ilgili mesela şurada var. Üridü istiyorum. Ühsine güzel yap güzel yapıyorum demek aslında. Ühsinü güzel yapıyorum demek. Ühsinü. Ama başına en geldiği için bakın en uhsine güzel yapmayı istiyorum. Es-sibahate yüz, yüzmeyi güzel yapmak istiyorum. Türkçesiyle e, yüzücülüğü güzel yapmak, güzel yüzmek istiyorum. Evet. Başka enden geçelim. Et, e, mesela lem var burada. Et tilmiz öğrenci, el keslänü tembel öğrenci. Bakın yencehu başarır. Yencehu başarır. Ama başına len nasb edatı gelince len yenceha bakın asla başaramaz. Mansup muzaridir. Bu alameti sonundaki fethadır. Peki ettilmizen iki öğrenci, el keslenani iki tembel öğrenci len yenceha asla başaramazlar. Nun vardı arkadaşlar, düştü. Peki mansup muzaridir. Alameti nunun düşmesidir. Et telamiz öğrenciler, el keslenune tembel öğrenciler len yencehu asla başaramazlar. Nun vardı, düştü arkadaşlar. Mansup muzaridir. Alameti nunun düşmesidir. Evet, de çok örnek kitabınız kitabımızda çok örnek var ama e, farklılarından okuyalım. Ye külü yer bakın. Ye külü yer. Ye külü yer. El insanu insan yer. Key için bakın yaişe yaşamak için. Key nasb edatıdır. Bakın alameti fethadır. Yaşamak için yer. Peki ye külü yer el insanani iki insan yer key için yaişeni idi bu. O ikisi yaşıyor. Nun düştü. Key yaişe yaşamak için. İki insan yaşamak için yer. Ye külü yer ennes insanlar çoğul bakın. Key için yaişu yaşamaları için. Nun vardı burada, düştü arkadaşlar. Mansup muzaridir bu, alameti nunun düşmesidir diyeceğiz. K için bu K'lerin yerine li de olabilir, li K de olabilir. Anlay, aynı anlama geliyorlar. K. He.
Şimdi izenle ilgili örnek var şurada. Bir onu görelim. İzen öyleyse bakın tukimu ikamet edersin, kalırsın, indene bizim yanımızda kalırsın. İzen tukime. İzen nasb edatı tukim mansup muzari alameti fetadır bakın. Yani bizim yanımızda kalırsın. Bak izen tukime olursa ikiniz kalırsınız. Nun düştü bakın. İzen tukimu siz kalırsınız. Yine nun düştü arkadaşlar. Siz kalırsınız bizim yanımızda. Efendim izen aynı. Peki. Sonrasında evet ileri Arapça isteyen kimseler için Arapça e, cümle tahlilleri, i'rab örnekleri var. Evet burasını biz geçelim. Evet. Nasb edatları demek ki e, muzari fiilden önce gelir ve bu muzariye mansup muzari deriz biz. Peki etkileri nedir bunlar? Edatlar en, len, izen, key, likey, li, hatte, fe. Peki etkisi nedir bunların? E, muzari fiilin sonunda nun varsa düşürür, yoksa sonunu fetha yapar arkadaşlar. Muzari fiilin sonunda nun varsa düşürür, yoksa fetha yapar. Ama her zaman müennes çoğul nunları mebni olduğu için hiçbir zaman düşmeyecek. Hiçbir yerde düşmeyecek. Biz söylerken genel söyleyeceğiz ama onların müennes çoğul nunları, yani onlar kadın ve siz kadındaki nunun nisve dediğimiz müennes çoğul nunları hiçbir yerde düşmeyecek. Dolayısıyla nasb edatları muzarinin sonunda ek nunu varsa düşürür, yoksa sonunu fetha yapar. Peki. Şimdi en nasb edatıdır, len nasb edatıdır, izen de nasb edatıdır. Tamam. Ama key, bakın şu dipnot olanlar altta şöyle bir yazı yazıyor bakın. Hatte ve fe. Aslında kendileri nasb etmiyorlar. Bunlardan sonra şu şunlardan sonra e, yani sonraki muzari fiili nasbeden asıl edatlar bunlar değil. Bunlardan sonra gizli en olduğunu söylüyor Araplar. Asıl nasbedenin gizli en olduğunu bunlar bu edatlardan sonra. Ama bu gizli en hep gizli oluyor. Hiçbir şekilde açığa çıkmıyor. Bunu bilesiniz yani. Zaten yazıyor bak şurada. Muzari fiili nasbeden aslında bu edatlar değil. Onlardan sonra e, bulunan gizli endir diyor. Bunu da bilmiş olun. Ne değişir? E, bir şey değişmez ama Efendim tamamdır. Dersimizi burada e, bitirelim inşallah. Hayırlı istifadeler temennileriyle e, hoşça kalın. Görüşmek üzere.